Van'da geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybeden yirmi yedi yaşındaki Muğdat Esener'in sadık köpeği sahibinin Yüksekova'daki mezarını bir an olsun yalnız bırakmıyor. Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden bu yıl mezun olan Muğdat Esener yirmi iki Temmuz sabahı genç yaşta hayata veda etti. Yıllar önce sahiplendiği köpeği Muğdat Esener'in cenazesinin ardından sahibine vefa görevini yerine getiriyor.
Şu gördüğünüz köpek hemen hemen bakın on gündür bir de Muğdat Esener'in mezasında bir türlü ayrılmıyor. Ayrılmadığı sebebi de biz de bilemiyoruz.
Esener'in Yüksekova'daki mezarının başından günlerdir ayrılmayan köpek görenlerin yüreklerini burkuyor.
Buradan ekmeğinidir, suyudur veriyoruz da ama bu mezarlıktan hiçbir türlü ayrılmıyor. Köye de götürdük, köyde de ayrılmadı. Ayrılmadı yani sürekli tek tek köyden mezarlığa kaçtı. Yani kaçmanın sebebini de bir türlü bilemiyorum.
Her gün mezarın başına giderek saatlerce bekleyen köpek adeta sadakatin sembolü haline geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.